İşte hocam şu an hani siz de ifade ettiğiniz üzere bunun farkındayız. Peki biz hala günümüzde bunlara cevap verilemiyor, güncelleştirilemiyor tam olarak bu hükümler. Bunun nedeni ne?
Güncelleştirilemiyor. Cumhurbaşkanımız dedi ki güncelleştirin. Hemen Cumhurbaşkanımızı koruma altına alıverdiler. İşte ilgili bakanları, sözcüsü falan. Cumhurbaşkanımız şunu demek istedi dediler. Koruma altına alıverdiler. Halbuki Cumhurbaşkanı onu demiyordu. Cumhurbaşkanımız Diyanet Din Şurası'nda o açılış konuşmasında bayağı uzunca Ali Bardakoğlu döneminde bunu işlemiş zaten, işlemişti yani. Onun kastettiği Mevrid-i Nas'la ilgili değildi yani. Ama hemen koruyuverdiler. Dediler ki işte mecelledeki ezmanın tagayyürüyle ahkamın tagayyürü inkar olunamaz çerçevesinde kastetmiştir falan filan de. Değil. Çok köklü bir güncellemeye ihtiyaç vardır ve bunu bizim Diyanet'in de yapması mümkün değildir. Diyanet yapmadığı gibi bunu dile getirecek insanları öne çıkarma gibi bir gayreti de yok. Hiç olmazsa bunu gündeme getirecek insan eserlerini neşreder, şunu eder. Hayır, kapandıkça kapanıyorlar yahu. Yani kaplumbağanın böyle kabuğuna çekilmesi gibi bu koruyucu, hani böyle muhafazakarlık korur, korur. Yani doğrudur.
Evet.
Ama muhafazakarlık aynı zamanda gelişimi de öldürür. Siz çocuğunuzu yarın evlenirsiniz, çoluk çocuk sahibi olursunuz.
Kesinlikle hocam.
Çocuğunuzu korumak için dışarıya hiç göndermediğinizi düşünün. Bu çocuk gelişir mi?
Evet.
Gelişemez. Koruyucu muhafazakarlığın böyle olumlu yönü de var, olumsuz yönü de, bunu dengelememiz lazım bizim. Ve muhafazakarlık, gelenek kendi bid'atlarını oluşturarak ancak varlığını ileriye doğru sürdürebilir. Garipçenin sözüdür yani, yabana atmayın. Gelenek kendi bid'atlarını oluşturur, onunla epey bir mücadele eder eder, sonra onu benimser ve kendi bünyesine katar.
Evet.
Bakın bizim tarihte, süreçte en büyük bidatlarımızın başında bizim Ebu Hanife vardır. İmam rahmetullahi aleyh. Ebu Hanife en büyük bidattır bizim geleneğimize göre. Ama şimdi Ebu Hanife'siz bir İslam ümmeti düşünemiyoruz yani. Bizim İslam geleneğinde Ebu Hanife'yi düşünebiliyor musunuz? Ebu Hanife'siz bir İslam geleneği.
Hayır, mümkün değil.
İbn-i Teymiye mesela gelenekte gene aynı şekilde bid'attı. Talebesi İbn-i Kayyım bilmem ne. Şimdi bunlara atıfta bulunmak, atıfta bulunmayan herhangi bir araştırmacı görebilir misiniz?
Bizim Şatibi merhum gene keza. Dolayısıyla bid'atlar, yani gelenek kendi varlığını sürdürmek istiyorsa bid'atlar oluşturarak bunu sürdürmeli. İlk örneğini de teravih namazını verebiliriz. Hazreti Ömer o düzenlemeyi gördükten sonra ni'metil bid'atu hazi demiş. Ya bu ne güzel işte bid'at oldu diye çevirirsek yanlış olur. Bu ne güzel bir yenilik oldu. Yenilik yani yeni, yeni, yeni bir şey. Bizde icat çıkarma kötü bir şeydir. <laughs> Bizde icat çıkarmayacaksın. <laughs>